Merhaba arkadaşlar. Masalcı Oyuncakların yeni masalına hoş geldiniz. <laughs>
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Miço Kukulaçi. <laughs> Bu da Gülen Surat. Yeni bir masalda yine karşınızdayız. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü masalımız işte arkamda gördüğünüz üzere Pinokyo masalı. Pinokyo, tarihin en dürüst masal kahramanı. <laughs> O çok dürüst biri, değil mi?
Gülen Surat galiba karıştırıyorsun. <laughs> O biraz yalancı biri. Ama neyse, masalımıza başlayalım o zaman.
Evet. <laughs> Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Yaşlı Gepetto adında bir amca yaşarmış.
Merhaba, ben Gepetto. <laughs> Ben Gepetto.
Yaşlı Gepetto evinde yapayalnız oturuyormuş ve artık iyice sıkılmış. Sonra demiş ki,
Acaba kendime bir arkadaş mı yapsam, ne yapsam? Evet, kendime şu çekiçle bir kukla yapayım. Hop, şu çekici koyayım. Evet, oynayacak bir benimle arkadaş olur, benimle oynar. Ben de onunla zaman geçiririm. İyisi mi bir kukla yapayım. Evet, nerede bu alet çanta? Oy, ula, oy. Şundan mı yapsam? Ay, bu nasıl ya? Oy. Buradaki aletlerden bir oyuncak yapayım kendime. Oy, ula, ula. Çok ağır ya bunlar. Oy, oy, oy.
Gepetto saatlerce uğraştıktan sonra sonunda kendine çok güzel bir kukla yapmış.
İşte burada.
Ve onun adına Pinokyo demiş.
Evet, çok güzel bir oyuncak oldu. Aynı gerçek gibi. Oy, keşke gerçek olsaydı ama olsun. Bu da çok güzel. Senin adın Pinokyo. Çok yoruldum. Artık gidip uyuyayım. Sabah Pinokyo ile beraber kahvaltı ederiz.
Evet, çok yorulduk Pinokyo. Ben biraz uyuyayım. Sen de burada yanı başımda dur. Tamam mı? Evet. Oh, şu yatağa ben yatayım. Ula ula, nasıl küçücük yatak ya. Oy, sığamıyorum. Oy. Ya bu yatak ne kadar küçük Pinokyo. Valla valla.
Yaşlı Gepetto, iyisi mi kendi yatağıma gidip yatayım bari demiş. Pinokyo'yu da bu küçük yatağa yatırmış. <laughs> Gece iyilik perisi Pinokyo'nun yanına gelmiş. Ah Gepetto çok üzüldü. Gepetto üzülmesin diye Pinokyo'yu gerçek bir çocuk yapalım. Sabah uyandığında o gerçek bir çocuk olsun. Ben uyandım. Baba, baba neredesin? Baba, baba, baba neredesin baba?
Buradayım.
Oy, buradayım. O da ne? Pinokyo, gerçekten canlanmışsın.
Evet baba, sen benim babamsın. Seni çok seviyorum.
Oo, hayallerim gerçek oldu. Pinokyo gerçek bir çocuğa dönüştü ya. Valla valla.
Yaşlı Gepetto başta ne olduğunu anlayamamış ve ortalıkta deli gibi dolanmaya başlamış.
Valla valla valla.
Derken bu duruma alışmış ve Pinokyo'yu gerçekten oğlu gibi sevip büyütmeye başlamış. Günler geçmiş. Pinokyo'nun okul zamanı gelmiş.
Evet Pinokyo. Artık okul zamanın geldi oğlum. Şimdi sana biraz para vereyim. Bu parayla kitap al kırtasiyeden, tamam mı? Sonra da okuluna git. Ben çok yaşlıyım, artık seninle yürüyemiyorum biliyorsun. Sen kendin gidebilirsin değil mi okula?
Evet baba, evet gidebilirim.
Tamam. Al bakalım şu parayı, al al al.
Teşekkürler baba.
Evet, bu parayla okula git, kendine bir kitap al. Tamam mı? Okulun yerini biliyorsun. Hadi bakalım güzel oğlum benim. Aslanım Pinokyo be. Valla valla.
Evet, Pinokyo parayı cebine koyup okula gidiyormuş. Ama okula giderken bir de bakmış kuklaların gösterildiği kocaman bir tiyatro görmüş. Evet, burası bir tiyatro. Çok güzele benziyorlar. Ne kadar güzel. Acaba babamın verdiği parayla tiyatro mu izlesem? Bir şey olmaz. Ne var? Bir tiyatro izlesem çok güzel olur.
Deyip tiyatroya girmiş. Oo, şu gelene bakın. Yepyeni bir kukla. Hemen onu alıp yeni bir kukla haline getireyim. Merhaba. Gel gel. Gir içeri, kapıdan gir. Tamam, giriyorum. Oh, yepyeni bir kuklam daha oldu. Kuklacı horoz Pinokyo'yu gizli odanın içine hapsetmiş. İmdat, imdat, çıkart beni buradan lütfen. Hayır, sen artık benim tiyatromun bir kuklasısın. Seni de kukla yapıp oynatacağım ve para kazanacağım. <laughs> Lütfen. Babam burada olduğumu duyarsa çok üzülür. Benim yaşlı ve hasta bir babam var. Ne olursun onun yanına gideceğim. Söz veriyorum, bir daha hiç dışarı çıkmayacağım. Babamın dediğinin dışına çıkmayacağım. O bana okula git demişti. Pinokyo böyle ağlamaya devam edince kuklacı da dayanamamış. Kendi babası aklına gelmiş ve Pinokyo'yu serbest bırakmış. Seni serbest bırakacağım ama hemen babanın yanına git. Tamam mı Pinokyo? Tamam, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hemen babamın yanına gideceğim. Pinokyo tiyatrocu horozun salonunda kilitli kaldığı için eve çok geç kalmış. Evet Pinokyo, söyle bakalım. Efendim Pericik, söyle bakalım. Bu saate kadar neredeydin Pinokyo? Okula gittim, ders yaptım. Ay, burnuma ne oldu ya? Peki Pinokyo, sonra ne yaptın? Sonra ne yapayım? Okulda ders çalıştım. Peki babanın verdiği parayla ne yaptın? Parayı mı? Tabii ki parayla kitap aldım. Ondan sonra ders çalıştım. Öğretmenimle ders dinledim ben. Aa, burnum çok uzadı. Pericik, ne oluyor bana? Neden burnum uzuyor? <laughs> Korkma Pinokyo. Sen yalan söyledikçe burnun uzayacak. Ve yalan söyleyen bir çocuk oldukça işte böyle devam edecek. Asla yalan söylememelisin. Özür dilerim. Peki babam nerede? Baban seni aramaya gitti. Deniz kenarında seni arıyor. Çok üzüldü sen gelmeyince. Hemen gidip babamı bulmalıyım. Pinokyo çok üzülmüş ve deniz kenarında babasını aramaya başlamış. Denizlerin ilerisine gitmiş, balıkların yanına doğru yaklaşmış.
Denize doğru yaklaşınca masal bu ya, kocaman bir köpek balığı Pinokyo'yu ham diye yemiş. <laughs> Masal bu ya, Gepetto da o balığın içindeymiş. Balığın içinde Pinokyo ve Gepetto karşılaşmışlar. <laughs> Baba.
Oğlum hoş geldin ya. Yo ben de burada bu balıkların arasında canım sıkılıyordu vallahi. Sen nasıl geldin buraya? Senin burnuna ne oldu anlat.
Sorma baba. Ben yalancı bir çocuğum. Yalan söyledim. Okula gideceğim deyip okula gitmedim. Tiyatroya gittim. Paramla da kitap almak yerine tiyatroyu izledim. Sonra kuklacı beni hapsetti.
Neyse neyse. Peki oğlum, olur böyle şeyler. Bundan sonra asla yalan söyleme, tamam mı? <laughs> Önemli değil. Ama şimdi bu balığın karnından nasıl çıkacağız onu düşünmeliyiz. Senin burnun nasıl öyle büyüdü?
Ben yalan söyleyince büyüdü.
Demek burnun yalan söyleyince uzuyor. Peki burada bir sürü yalan söyle, biz de o burnunla balığın karnından çıkalım. <laughs> Çok güzel bir fikir. Ya ben ne kadar akıllıyım ya.
Tamam baba. Ne yalan söylesem peki? Yalan söyleyeyim. Tamam baba. Yalan düşünmemiz lazım. Acaba ne söylesem?
Ya yalandan kolay ne var? Bir iki işte öyle söyle. Ama bir daha söylemek yok. Sadece bu seferlik balığın karnından çıkmak için. Tamam mı?
Tamam. Benim adım Cafer. <laughs> Ben 1.90 boyunda çok yakışıklı bir adamım. Aynı zamanda çok iyi basket oynarım. Bir zamanlar Galatasaray'ın forvetiydim ben. Ha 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 ha.
Tamam oğlum, yavaş git, bu nasıl?
Dur dur baba, ben Fenerbahçe'de de gol attım, oynadım. Ondan sonra benim adım Cafer, Cafer Hüsnü Paşa'yım ben. Ben Osmanlı Devleti'nden beri yaşıyorum. Ben şöyleyim, böyleyim falan.
Oo, bu ne? Burna bak.
Vaa! Oley! Burnu çok uzayan Pinokyo sayesinde Gepetto ve Pinokyo balığın karnından çıkmayı başarmışlar. <laughs>
Oh Pinokyo, çok teşekkürler. Senin sayende kurtuldum. Oh Pinokyo, burnun eski haline dönmüş.
Aa, baba evet. Burnum eski halime döndü. Çünkü ben hatalarımı anladım baba. Yalan söylemek çok kötü bir şey. Sana yalan söylediğim için o kadar üzgünüm ki.
Bundan sonra asla sana yalan söylemeyeceğim baba. Halbuki sen bana çok güzel şeyler söylemiştin. Kitap almamı, okula gitmemi.
Evet oğlum, hiç önemli değil. Yeter ki sen gerçekleri anla. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir. Eğer yalan söylersek eninde sonunda kötü bir şeyle karşılaşırız. Sen de asla yalan söyleme.
Peki baba. Pinokyo sonunda hatasını anlamış. Evet. Ve gerçek bir çocuğa dönüşmüş. Bundan sonra babasıyla birlikte mutlu mesut bir şekilde yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>